Dede. Şimdi uçmaya hazır mısın? <clears throat>
Hazır değilim. Benim yükseklik, benim bütün fobilerim var.
Olsun olsun, bir şey olmaz dede. Hadi. Allah Allah'a emanet diyorum seni.
Ne söyleyeceğim?
Hadi.
Ben bunu kullanmayı biliyorum.
Ya tamam sürersin. Boş ver dede. Hayır sürme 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 dede. Ben seni kaldıracağım yukarı. Bak torununu nasıl kaldırıyor.
Yukarı çıkınca ama ben... Ay!
Dede. <clears throat> Ya çık dede, çık çık, bir şey olmaz, çık dede.
Kuzey! De de de.
Lan çıksana dede.
<laughs>
Ya dede kaç para verdim, haberin var mı senin? Haberin var mı lan?
Sen yaptın. Sen yaptın ya. Neyse ben ben alırım bir tane daha. Benim birim var. Lan. Ah!
Bunların hepsi senin suçun.
Ah!
Yaşlı bunak. Yaşlı bunak seni. Elimi kaybettim senin yüzünden.
Bir şey, bir şey olmaz ya. Gel şuna. Bunda yapak gene. Hadi yapsana
Dede.
Efendim.
Bir yere tutun.
Tutunayım mı?
Tutun. Tutun.
Tutundum.
Dede ne şarkısı söylüyorsun?
Ben havada uçmak istiyorum.
Uçacaksın.
Bir şeyler oluyor.
Hadi görüşürüz dede.
Cihan.
Dede. <coughs> Geliyorum. Dede.
Yo.
Dede geliyorum. Aa. Hayır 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 uçmayacağım. Dedem gibi olmayacağım ben. Aa. Morty gel, yine mi okuldan kaçtın? Gel. Ah. Gel buraya. Seni pis evlat. Seni pis evlat. Ya gel buraya Morty. Morty kaçamazsın Morty.
O Morty. Hadi. Görüşürüz. İyi dersler.